18. sorumuz. El-lâciûne boşluk ila biladihim cümlede boş bırakılan yeri aşağıdaki haberlerden hangisi en uygun şekilde tamamlar? Zaten soruda arkadaşlar bize bir ipucu verilmiş. Gelecek olan kelimenin bir haber olduğu bize söylenmiş. Yani haber dediğimiz şey ne? İsim cümlesinin ikinci unsuru. İsim cümlesi iki unsurdan oluşuyordu değil mi arkadaşlar? En temelde iki unsurdan oluşuyordu. Bir müpteda, yani başlangıç kelimesi, ona müpteda diyoruz. İki haber. Haber ne yapıyordu? Haber bize bu müpteda hakkında bir takım bilgiler veriyordu. Ali iyidir, Veli kötüdür gibi. Onun ne durumda olduğunu bize haber veriyordu. Ama bu haberi verirken de haber müpteda ile ilgili bir takım özellikler üzerine taşımak zorundaydı. Bunlar neydi arkadaşlar? Cinsiyet, adet, sayı. Sayıyla adet aynı olduğuna göre sayıyı silebilirim. Cinsiyet, adet. Bu iki özellik çok önemli. İrab. Bu özellik çok önemli. Cinsiyet, adet, irab diyelim. Şimdi bu şu demek, yani müpteda atıyorum müzekkerse haber de müzekker olmalı. Müpteda müennesse haber de müennes olmalı. Müpteda tekilse haber de tekil. Müpteda çoğulsa haber de çoğul. Müpteda ikilse haber de ikil olmalı gibi bir uyum olmak zorunda. Buraya haber geleceğine göre bu kelime müpteda demektir. Müptedamıza bakıyoruz. Ellâciûn bir kere müzekker. Değil mi arkadaşlar? Ondan sonra merfu zaten. Ondan sonra bakıyoruz çoğul. İkil değil, tekil değil, çoğul. Şimdi buna göre şıklarımızı inceleyelim. Aidun şıkkı, A şıkkı, aidun. Anlamının ne olduğunu bilmediğimizi farz edelim. Ama kelimenin yapısını az çok tanıyoruz. Aidun kelimesi bir kere çoğul. Merfu ve müzekker. Bütün özellikleri sağladı. O zaman doğru cevabın A şıkkı olması lazım. Ama emin olmak için yine de diğer şıkları da kontrol edelim. B şıkkına bakalım. Aidun. Müzekker mi? Müzekker. Merfu mu? Merfu. Çoğul mu? Değil. O zaman B şıkkını eledik. Aidani ikil. Yine çoğul değil. Aidani eledik. Aidine çoğul, müzekker ama merfu değil. Eledik. Aidatun çoğul. Doğru. Efendime söyleyeyim. Merfu ama müzekker değil, müennes. E şıkkını eledik. Demek ki sorumuzun doğru cevabı A şıkkıymış.